Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra geziye gidiyorum. Saçlarım da şey olmuş. Kaş'a gidiyoruz. Koysat'ta tabii. Evet, darmadağınım şu an. Dur, ters ışığa kalmayalım. Sandviçlerim hazır. Orada eşyalar, şurada bavul. O zaman ne yapalım? Malzeme odasına gidemeyeceğim. Malzeme odasına gidemediğim için çekim yapamayacağım. Malzeme odasında şöyle oluyor. Çok saçma oldu işte. Ulaşım yapacağımız otobüs şeyi unuttum. O otobüsle şeye geliyor, malzeme odasına geliyor kulübün. Oradan işte kulübün belli ekipmanları var. Elbiseler işte, palet, regülatörler, BC'ler falan, onları yüklüyoruz. Sonra Perşembe pazarına geliyor. Perşembe pazarında zaten çekim yapmış olmam lazım. Perşembe pazarından go to the Kaş. Bakalım Kaş nasıl olacak? Bakalım nasıl bir vlog bizi bekliyor. Haydi izleyelim. Evet, we are ready. Let's go and move out. Çıkıyoruz.
Senin videoya girişini sikeyim ben.
Ama niye küfür ediyorsun ki?
Hep trolleyeceğim.
Evet, Osman'ın yaşını sorarsanız benden biraz küçük. Evet, çıkıyoruz. Evimi de gördünüz.
O değil de insan büyüdükçe daha çok benzemiyor mu kendine böyle?
Heh.
Çantanı bırakıyor musun?
Hayır, şey, paletler.
Ay. Baktın mı içine bir şey koyacak mı da?
Yok. Oradakileri koyduysan tamamdır. Ne yapacaksın? Osman, video seninle alakalı falan herhalde şu an yani gidişat hiç hoş değil.
Benim kanalım ama. Şöyle toplayacağım. Şu altına salacağım.
Alandayız. Arkadaşlar. Yaklaşıyoruz.
Alandayız ne? Amerikan aktör gibi oldu. Alan Davis.
Alandayım. I'm in the base. Okay, let's go. Move out. Araba üstüme geliyor. Evet. Perşembe pazarı bu kadar.
Ya böyle çok belli ha, insanlar artık şey oldu. YouTuber görünce ezmeye çalışıyorlar. Aa videoyu çıkarın falan.
Ha işte Osman gibiler. <laughs> Diye çıkarım diye. Üstüne üstüne. Ya kardeşim yürü.
Salak.
Üstüme sürüyor hala, diyor ki arabalarla dalga geçiyorsun hala. Ayıp be.
Belli.
Kardeşim video akıyor, müsaade edersen Perşembe pazarına geldiğimizi belirtmek istiyorum.
Video çekmiyorken de üstüne geliyor. Belir.
Belirttim. Bu kadar.
Bir daha belir.
<laughs> Bitti. Video bitti. Gezi organizatörü karşımda duruyor şu an. Altına sıçacakmış.
Hoş geldin. Oğlum bu bütün hafta sonu böyle gelecek, haberiniz olsun ha.
Ilgaz Maniş.
Rahat mı?
Su lazım mı? Hayır, lazımsa bir tane daha var.
Geçen Bodrum gezisindeyiz.
Şey bir
Böyle böyle balıklar. Bir şey anlatıyorum.
Arkadaşlar sessiz olur musunuz? Simge çok önemli bir şey anlatıyor.
Sonra asistanım Ata var. Böyle böyle balıklar var böyle böyle.
Ama nasıl gezdim önünden
Bir şey oldu, böyle bekleme aşamasındayız. Döndüm Atayı böyle tık tık yaptım böyle, dedim ki bu balıklar dedim, böyle böyle bunlar böyle dedim, böyle böyle. Çıktı bana küfür ediyor, diyor ki canım senin yüzünden balık istedim, senin yüzünden hep balık yemek istiyorum. Sonra gitmiş balık yemiş, ben hala yemedim.
Yok ben Osmanlı.
Ya sana ne insanların içinde kalacağından?
Burası iyiymiş ya, biraz dursam mı?
Neden konuşuyorsun?
Dur.
Yabancı kız videosu yapayım mı sana?
Yap. Evet, bir otobüs macerasında daha Safa ile birlikteyiz. <laughs> Bu kadar. Çok hazırlıksız yakalandık. Aa, ne oluyor lan? FPS drop yaşadım az önce, gördün mü?
Abi dandik. Bilgisayarlarınız da dandik, telefonlarınız da dandik.
Evet.
Ben de GTX 770 var arkadaşlar, dandik yani.
<laughs> Nvidia bu videoya sponsor olmuştu. <laughs> Ve koüsat. Salih'le kapıda kaldık. Evet, yangın çıkışı burada. Ama çıkmak için cebelleşmen gerekiyor. Önce yangın çıkışını hak etmen gerekiyor. Safa Bey afiyet olsun. Günaydın.
Merhaba, erken geldim, hiç kimse gelmeden ki hemen ayıklayayım kendimi.
Nasılsınız?
Sonra niye yukarıya çıkayım dedim. Yukarı çıktıktan sonra aşağı indikten sonra tekrar yukarıya çıkacağım. Şimdi şunu fırçalayacağım şimdi.
Ha, direkt kahvaltıya mı geldin sen?
Evet, mantıklı değil mi?
Ya kestim artık ya.
Rica ederim.
Aa Onur abi. Onur abiler.
Ne işin var lan orada? Oğlum sen buranın hocası değil misin? Sen buranın hocası değil misin? Ha? Pis herif.
Melih'im hayatım nasıl geçiyor öğrenmek ister misin?
Söyle.
Sürükleniyorum.
Günaydın. Sağ ol. Bugün tekne amiri benle Berke. Evet, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
İç iç Safa iç. Afiyet olsun.
Cam sırması.
<laughs> Bu video sponsorlu.
Erikli almıyoruz. Çok dandik çıktı, bir de zam yaptılar. Nesle satın aldı diye.
Sırma da çok kötü aslında da.
Kötü mü? Ama erikli bayağı sonlardan çıktı.
Geyiğiniz bayağı sarıyor gerçekten.
<laughs>
İlk gün dalışlarımız bitti. <clears throat> Müstakbel yengem. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> İlk gün dalışlarımızı bitirdik. Otele doğru gidiyoruz. Kaçta briefing? 7.30'da. Saat kaç şu an? 5 çeyrek falan herhalde. Saat 5 çeyrek falan. Havuza mavuza girecekler. Biralar milalar. Öf.
Vay. Aha vlog. Gözükmüyor ki, kamera yok ki orada. Kapalı oğlum.
Şöyle gözünü indirirsen. Gözünü indirirsen.
Aa. Aa, gözlükle görünmeyen telefon yapmış.
Nerede kalmıştım ya?
Yemek.
Yemek 8.30'da briefingden sonra.
Ay çok <gasps> Allah'ım ne olmuşum?
<laughs> Ne söyleyeceğimi unuttum. Şimdi gidip duşmuş alacağız. İşte partiler 7.30'a kadar. Ondan sonra bakacağız işte briefing. Eski yapı. Fotoğraf.
Kameralarımıza biri takıldı. Dalış yapamayan sakat çocuk. Neden ya dalış yapamıyorsunuz?
Belimle ilgili problemlerim var.
Ne oldu belinize?
Bak önceden şey söyleyeyim mi? Ben böyle şey falan yapınca oraya şey ekle. Dınını, tamam mı?
Lan.
Belim çok sakat olduğu için buraya dalamıyorum flying fish'e. Daha önce hiç dalmamıştım. Uzun süredir beklediğim bir noktaydı ama ne yazık ki dalış yapamıyorum.
Aa.
Dınını.
Çok mu isterdiniz dalış yapmak?
Çok isterdim yani.
Ne zamandan beri dalıyorsunuz?
Ne zaman? 2015'ten beri dalıyorum. Ama ne yazık ki hayallerimin noktasına ulaşamadım.
Diyorsun.
Sen dalmıyor musun?
Diyor ben dalmıyorum. <laughs> Daldım çıktım. Evet, dönüş yolundayız. Hiç video çekmeye zamanım olmadı. Salih o da arkadaşım. Osman. Bugün pazar doğal olarak. Yarın pazartesi olduğu için işe gidecekler var. Erkenden yola çıkmamız gerekti. Saat kaç ya? YK dondurma hediye etti.
15.36.
15.36. Yaklaşık 10-12 saat yolumuz var. Sabah işe gidecekler için erken çıkmamız gerekiyordu. 2'de dalışları bitirdik. Yorumlara gelecek şeyi söyleyeyim mi? Abi su altı videosu yok. GoPro'm olmadığı için su altı videosu çekemedim. Öyle gidiyoruz şimdi. Ne kadar da belli gittiğimiz. <laughs> Salih dondurma yemekle meşgul. Öyle. Giduruk. Allah Allah oğlum burnum nasıl kızarmış. Çok sıcak. 30 derece falan kaç. Sıcak değil de nem var ne. Nem öldürdü bizi. Nem olmasa iyiydi. Benle ilgili.
Dedikodunu yapıyor.
Ha bayağı. Sesli yapıyorlar bunu. Beceremiyorlar da.
Dalıyor bu. Tamam, bu kadar yeter.
Bu kadar yeter. Kapanış yap. İzlemeye devam et.
Ya biraz da ben seni çekeyim ya.
Benim zaten şeyde kulağım
Bu kadar.
Şeye bir rol yapalım şu anda hani. Kanki Eray'la gidelim mi Eray'la? Ne diyorsun bu fikre? Ha?
Arayla mı?
Arayla.
Nasıl herhalde?
Ne demek nasıl Eray?
Saat biraz geç kalacağız galiba. 2'ye çeyrek var. Geldik, uyuduk. Şimdi malzeme yıkaması var. Normalde salı günü oluyordu. Ama haftaya finallerimiz olduğu için erkenden yapalım dediler. Birazdan çıkacağız malzeme yıkaması. Malzeme yıkamasından sonra gezimiz bitmiş olacak. Güzel geziydi valla. Malzeme yıkamasında bir kısa çekerim. Bunlar zaten ayrı ayrı videoları kanalda var. Çocuk yazıyor şey ya. Her yerim ağrıyor arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Share, like falan hani şuradan. Evet, Melis yatmış dinlenmiş, ondan bahsediyor. Malzeme odası bu da abi, malzeme odasına geldim. Malzeme odası. Ben konuşamıyorum. Biri benim yerime videoyu devam ettirebilir mi acaba?
Meli. Ben yine yemek yerken basıldım ya.
Bu sefer sponsor kim?
Mert yemiyor.
Hakan Çerçi değil mi?
Bu sefer paket. Yok, bu sefer paket sponsor oldu arkadaşlar.
O siz başlamışsınız ya. Biraz geç kalacağız galiba. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, son YK. Son malzeme yıkamanız ne olsun? Hayırlı olsun. Ne? Kabul olsun. Kabul olsun. 21. YK'nın son malzeme yıkaması. BC'ler, ortalık çok karışık. Yıkananlar var. Evet, muhteşem tipimle karşınızdayım ve yanımda yakışıklı Safa var. Geziyi bitiriyoruz. Safa biraz hüzünlü gibi. Gülüyor ama içi kan ağlıyor. <laughs> Ters ışıkta kaldım. Böyle hiç hoş olmadı. Bitiriyoruz geziyi. Foto çekileceğiz. Sonra Tepe Kafe Klasik. Artık son Mayıs gezisi. 20. YK'nın son Mayıs gezisi ne demekse. 20. YK'nın son Mayıs gezisi.
Son dalış organizasyon.
Son dalış organizasyonu bitiyor. Aslında bitti sayılır. Al gel fotoğrafta çekin.
Kanka özel ya biraz hani beni şey yalnız bırakıyorsun.
Yaklaş. Yaklaş. Çekti mi lan?
Ne demek?
Bilmiyorum ki, görmüyorum.
Budala.
Evet, bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet bu.